C C'ymiş.
Boş ver ya. Gerek yok, almayın bence dışarıdan adam. Dört kişi yeteriz amına koyayım.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Discord'u crackleyin abi. üç bin beş yüz çekiliş varmış.
Şimdi sadece izleyin Capodi nasıl kür oynuyor.
Ama yayını kapattım, tekrar açıyorum ya. Bu arada bugüne sayılır herhalde değil mi?
Ya yok yok, açma, boş ver, maaştan sonra açarsın.
Gece on ikiden sonra açabilirsin, sıkıntı yok. Ertesi güne devrediyor, ertesi hafta.
Ondan dedim ya, saat on iki geçti ya demiştim. Kapattım, tekrar açacağım.
Hı hı.
iki saat için zaten geçen hafta vermemişler kapı. Çok incindim.
Evet beyler, destler ben de hazır.
Ne oluyor amına koyayım? Ne vuruyor bana? Change of Shoes'un bana vuruyor.
On bastım. Menza Project. Kür kür kür. Kür kür kür.
Bir de baba geliyorum.
Abi adamına koyayım, sabah iş var ya.
Hadi burada olanlar geç. Gel gate'e yanaş. Arda burada mısın?
Hı hı.
Hadi yanaş gate'e, biz çıkalım, geleni çeker ya hadi.
Gel diyelim ya, bir geçin kanka direkt.
A- at bire.
Direkt sağına oynasana.
Kür.
Bir S D B'li. Okçuma liste yemez. Dur sağ, şu mikrofonu açayım.
Aldım onu. Almadı. Şimdi aldım. dokuz yüz altmış.
Aldım iki.
Sana tek fullledim ben. Kür.
Sağın okçu da. Gel ya arkaya gel. Link var mı? Vardır büyük ihtimalle. Yani. Bundaki Malis'te. Santorlu kanka P S kesin. Arkasındaki D B'ye doğru koş kanka. Mage'ye atlayın kesin direkt Malis'te. Solum var mı?
Oğlum bunlar full kro yapmışlar lan.
Kızım gibi yetişecek biri yok mu?
Asaslar vuramadı.
Kanka Blink'le direkt bekle. Şu asist kes direkt. P S'in arkasına doğru atlayabiliyorsan kanka. Sen de Blink. Sağlı. Atla kanka Mage.
At at.
Atla atla. Torlu da yemez.
Kapı dibinin amına koyayım.
Sağını oyna kanka. Sağ Mage'le bahçeye doğru. Aynı git. Önündeki var ya atlarsınız kanka direkt. Kes o sağlı. Kes kes kanka Malis'te. Eksik bir şey yokmuş ya. Kanka sol öne doğru gitsene. En sola doğru git Tantana'nın üstüne kanka. Üstü torlu kanka direkt yere vurursun. Hemen Tantana develi.
Soldan mageler geliyor.
Gel kanka onun üstüne birlikte beklet. iki. Aynı bitti zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Gidelim uyuyalım amına koyayım. Sağ gel. seksen dur atla hemen.
Koş kanka direkt.
Koş koş koş.
En sağdaki P S'e doğru döndün kanka debeli.
Malisli.
Sondaki Sofya'ya döndün kanka.
At bana desek vur.
Atla bana.
At vur.
Aynen atla.
At vur at vur at vur at vur.
Aynen. Kes kanka portayı kesin debeli. Arkasına doğru koştum döneceğe doğru Malis'te. Okçuya doğru yer mi yemez kanka. Okçu. Gelsene solda. Solda gel kanka. Koştum okçu doğru. Kanka. Motor D B'li en sağ mele geliyor kanka. Ayık ol. Direkt meleğe blink at.
Dön dön.
Çeksene beni de.
Meleğe direkt kanka şöyle. Yok. Mage var mı lan buymuş. Ön bas yapacak da. Yemez ya. Sağına koştun arkana arkana portuyu kestin kanka. Kestin portuyu debeli içine uzat. Vur kılıç kafana canım da adam kalmadı. Atla bana kanka direkt. Atla bana direkt bunu kes debeli. Soluna da oyna kanka Z'den. En soldaki C C'ye doğru aynen. Sen de kanka info. <coughs> Ben istiyorum. O da da
Yayın açacağım bir dakika.
Açma bence. Hiç adam yok.
Karısı olmak, karısı olmak lazım aslında ya.
Yok mu?
Hiç adam yok Göker.
Ya bir saat yalandan döneriz orada kalsan işte yayın saati.
Gelsene. Şöyle Kanka blink sende solda iki. Atla kanka uzat. Vur kılıçlı.
Müsait de ben alabilir misin Furkan?
D B L o. O D B L. Bırakma. Onu bırakma. Bırakma Malis'i. Küz gibi vuruyorsunuz lan.
yüz vuruyorum bunu.
Oğlum dokuz Castellan Sword da aldık amına koyayım. beş iş şu an. dört tane artı on silah var. Bir tane dokuz Castellan Sword var çarlarda amına koyayım.
Adam yok gibi ya.
Yayında olan var mı şu an?
Hı hı.
Ben açtım yine.
Açık mı ses?
Yok.
Evet kapatayım.
The world has been broke down. The world is just announced. The final time is now. The final time to bow. But I will not get down. For you can't force me now. Awakening is clear. I could show you how. I could show you how to fight them. I could show you how to defeat them now.
Kim?
Emre'nin arkadaşı.
Kim?
Alyanko.
Arkadaşımız.
Alakalar evet.
Arkadaşımız, arkadaşımız.
Ben ana bacı din kitap söyleyen insan da o.
Sen de ona sövmüşsün.
Kanka o ilk o sövdü ya. Direkt. Hatta kayıtlı bir şekilde.
O V S'de V S atıyormuş mesela bunlarla.
Ya birbirinize karşı bir şeyler olmuş yani. Sövüşmüşsünüz işte yani.
Ben kolay kolay kimseye söylemem kanka. Benim annem rahmetli olduğu için ben kimsenin anasını kolay kolay söylemem.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin hocam da.
Mekanı cennet olsun.
Hatta bende video var onda. Şimdi ne yazmış? Şimdi siktir anasını, anasını ölüsünü siktimin oğlu yazmış.
Başlayalım arkadaşlar. Şimdi kapatalım mevzuyu.
Ya ilk.
Benim alakam olmaz canım. Sizin arkadaşınız benimle onun arasında. Ben sövmem hayatta. Ben size saygımdan sövmem.
O da sana sövmez bu klandaki, merak etme. Öyle bir şey olmaz yani. Ama bu server depremden dolayı yani ben bir şey diyeyim mi?
Abi bu ne oldu böyle ya? Bugün deprem var bugün.
Çıkmayacaksınız abi, gidelim bahçe dönelim bari amına.
Oğlum C S kapanacak zaten.
Teyze kapatacak.
Hayır ya,
Mezar.
Kapanmayacak.
kapanmayacak. Yarın o okullar tatil, ben ikiye kadar buradayım amına koyayım.
He, sağ ol. Ben, ben çıkarım. Yatarım ben şimdi.
Ben ondan diyorum işte, hiçbir şey yokken çıkın da dinlenin, işe gidecekler falan.
Şuradan kendime bir C S düşüreyim bari bir tane.
Aha, bu adamlar beni darlıyordu, gel bakayım.
Adamlar böyle. Kanka o P S tam bir gıcık ya.
Ananı satayım. Neye kilitlendim lan ben? Kalkanına mı kilitlendim onu? L R mi attı bu?
Atla, atla bana kes.
Yok ya, adam da yok. Ne, ne yapalım abi? C R'nizin kaç kili var? Bu C R bitmedi ama.
Ne C R S amına koyayım.
Aa, şimdi Mage'ye kaç vuruyorum biliyor musun? iki bin beş yüz otuz üç vuruyorum ama.
Kanka adam yok ya, salak mı?
Sesler bende hazır.
Gel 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 yukarıda gel.
At aldım o.
Beni al la. Beni al la, beni al la, beni al la.
O zaman cümletten hayırlı geceler.
Hayırlı geceler kardeşim. Herkes gitsin de yani işi olan gitsin dinlensin etsin.
Ben, ben sabah knockout.
Biz de gidelim bir şey yapalım.
<clears throat> Yarın akşamüstü erkenden geliyorum ben ya. Bu akademi açılacak.
Yani dep
Ne zaman açılacak akademi?
dep deprem deprem aldı ya millet de şey ya.
Dokuzu.
Dipte.
Kanka bu hafta çalışmıyorum, nöbet yok. Ayın üçü.
Sen ne güvenlik misin?